Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlere Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son madene çıkmıştık ama sadece kömür bulmuştuk. Sonra evimize gelip camlarımızı koymuştuk ve bölümü bitirmiştik. Pek bir şey yapamamıştık. Kısa bir bölüm zaten, 8-10 dakika mı neydi? Bu bölüm daha uzun olacak. Geçen bölümde yapamadığımız şeyleri yapmaya çalışacağım. Öncelikle bakayım üstünde kemik tozu var mıydı? Chest sandıkta var mı? Bir tane kemiğimiz var. Şimdi şu kemiği çevirdim. Gideyim şu farm demişim. Tohumları bir büyütelim. Tamam, bir tanesi büyüdü, yeter. Diyeceğim, aha, ondan da tek tohum çıktı ya. Kötü oldu. Neyse. Şunu kırdık. Bir tane saman balyamız oldu. Bu kötü oldu ya. Şimdi o zaman ne yapalım? Bu bölüm direkt önce odun kazmam gerekiyor. Hiç odunum yok. Diyeceğim. Orman ağacım var. Şu meşeleri, şu ladinleri şey yapayım. Şunlarla önce bir çubuk yapayım. Neredesin? Sen gel. Heh. Şöyle şunlarla bir çubuk yaptım. Şunlarla da bir çubuk yaptım. Şu ikisini de sonra çevirdim çubuğa. Tamam. Şu ladin kütükleri çevirdim. Güzel. Şimdi şu üstündeki fidanları bir ekeyim. Şu evin etrafını birazcık ağaçlandıralım. Şimdi bir şöyle git. Bir tane şöyle git. Ve bir tane de böyle git. Şimdi şu taş kazmamı bir yenileyim. Kırıldı kırılacak. Hop şöyle aldım. 2, 3. Şöyle yapalım, tamam. 9 tane koyun etim var. Yeter o muhtemelen bana. Şu camları bıraktım. Şuradan şöyle bir 32 tane kömür aldım. Şunları çevirdim şöyle. 29 yetmez. 57 yeter herhalde ya. Yetmezse de gene giderken birkaç tane odun kırarız. Birkaç tane odun kırarız. Yanımıza çubuk yaparız. Bu 8 tane çünkü. Gerçi 8 taneden 4'ünü crafting için kullansak kalıyor gene bize ya. Ama bakarız gene. Şimdi önce gidelim bir tane maden bulalım. Çıkalım yola. Yolda giderken şu ağaçlardan alayım. Küçüklerden, büyükleri fazla kesmeye uğraşmayalım. Hop tamamdır. 4 çevirdim bakayım bunları da. 16. Güzel. Devam edelim. Koyun etimiz var. Yeter onlar bize. O yüzden hiç hayvanları avlamakla uğraşmayacağım. Tamam, 40 tane yeter madende bize. Şimdi gidelim önce bir tane maden bulalım. Kömür. Tamam. Burası herhalde maden girişi gibi bir yer. Şuradan kömürleri alarak başlayalım. Ananı satayım. İçine düştüm lan direkt. Tamam, şu arkadakini de alayım. Tamamdır. Burada maden girişi dedik de burası bomboş bir yere çıktı. Kötü oldu bu. Neyse devam. Aramaya devam. Şu geçen girdiğimiz yer kapalı. Geçen girdiğimiz yer değil mi burası? Evet. De bu pek bir yere çıkmıyor gibiydi sanki. Bakalım gene girelim. Belki çıkar. Bir yerden bir şey bağlantı kurarız belki. Hop şuradan meşaleyi alalım. Koyalım bir. Bu tarafta hiçbir şey yoktu. Onu hatırlıyorum. Evet, hiçbir şey yoktu. Şuradan şu bıraktığımız kömürü alalım.
Tamam. Buradan da gene iyi güzel kömür çıktı. Şimdi gitmediğimiz öteki tarafa doğru gidelim. Bakalım. Yukarı doğru çıkıyor ama inşallah bir şey vardır buralarda. Yani en azından genişliyordur. Burası çöp mü? Çöp. Şimdi şu taraf muhtemelen bu taraf da çöp ama. Yani bir bakalım. Aynen öyle, çöp. Kötü oldu. Neyse, kır meşaleleri. Kömür alalım ya. Şimdi burada bir şey bulamadık. Bakalım başka bir yerlere bakalım. Burası genişlemiyormuş. Kötü oldu bu. Da en azından kömür bulduk ya. 30 küsür kömürümüz oldu. Yeter. Yeterli yani. Aha. Gece olmuş bir de dışarıda. Şimdi sen bir gel. Oy. Ben niye vuramıyorum lan? Heh, tamam. Bu bir. Çok iskelet var. Öldüm. Öleceğim, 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 öleceğim. Ye şu yemeği. Umarım ölmeyeyim. Umarım ölmem. Umarım ölmem. Bir an önce demir bulmamız gerekiyor. Çok çabuk canımız gidiyor. Zırhsız. Bakalım buralarda bir yerde var mı? Maden girişi. Ana, orman biyomu bulduk. Güzel. Dur, şurada bambu gördüm. Bambuyu kırayım. Ekeriz evin yanına. Güzel. Orman ağacı çıkmazsa gelir buradan keseriz. Kökünden alırız birkaç tane fidan. Şimdi sen bir gel. Şimdi iskelet olmadığı sürece sıkıntı değil. Zombiler zaten aşırı yavaş. Örümcekler de fazla vurmuyor. Ama iskeletler çok fazla vuruyor ve uzaktan vurdukları için sıkıntı oluyor. Ulan karpuzu al. Lan kakao da alalım. Aha papağan. Bunu alırız. Üstümüzde tohum olduğu zaman bunu alırız. Çok güzel duruyor. Hala bulamadık ya. Şu koyunları keselim. Yoksa biz bu gidişle yemeksiz de kalacağız maden bulana kadar. Allah, iskelet iskelet. Tamam, bir öldü. Aha, Creeper da geliyor. Tamam, Creeper'dan kaçtık ya. Aha, bir tane giriş. Sen bir öl. Şuradan şu tavukları da keselim. Zombi geliyor, dert değil ya. İndim ben aşağı. Ama lütfen maden olsun artık bir tanesi. Aha, bu ne? Abo, bu bayağı aşağı gidiyor. Hadi bismillah. Daldık bakalım. Ya burası. Ah, maden değil burası. Bakalım burası maden mi? Genişliyor mu yani o anlamda? Aha, vallahi genişliyor. Allah! İnşallah demir vardır burada. Şimdi yemeğim azaldı ki maden bulana kadar. Oo, şimdi nasıl ineceğiz aşağıya? Şuradan şunları bir kırayım da. Şöyle köşeye doğru bir yol açayım kendime. Ha, parlayan bitkilerin olduğu madenlerden. Şimdi atlasam acaba suyu denk getirebilir miyim ki? Ama bu riski almam ya. Zar zor buldum zaten madeni de. Aşağı nasıl ineceğim? Şunları şuradan bir kurtul. Şöyle bir kenara geleyim.
Neyse. Şuradan şu karşıya doğru gidelim bakın. Oradan ineriz bir şekilde. Buradan tutturabilir miyim ki? Dur bakalım şöyle karşıya bir geçeyim. Çok zor bulduk ki atlamaya korkuyorum o yüzden bir daha bulamayız falan. Atladım. Tamam. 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 Anam akselot. Demir. Şu demirleri eritip şunları kovaya almak istiyorum bir tanesini. O ne lan? Ha. Şeymiş, korktum birden. Şimdi. Anam şu tiplere bak. Bir sürü tropikal balık bırakmışlar. Tiplere bak. Çok tatlı bunlar. Pembesi yok mu acaba bunun? Aha var. Harbiden var pembesi. Ana creeper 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 creeper. Maç patladı. Gitmeyin lan. Lan gitme. Neyse aşağıda su birikintisinden toplarız artık. Önce gelelim şuraya. Şurada bir tane crafting table. Benim bir 3-4 tane de kova yapmam gerekiyor. Şimdi hop şöyle bir tane fırın. Koydum bunu da. Attım bunu, attım bunu. Tamam. Onlar bir pişsin. Tropikal balık pişmiyordu diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Aşağı inme lan. Ana iskelet var. Dur. Şurada canımızı yenileyelim. Acaba tropikal balık pişiyor mu? Yok. Yok pişmiyor. Kötü oldu o. Neyse önce şuradan demir kova. Hayır. Ya bir durun be. Ana. Dört bir yandan kuşatıldım. Bunlardan da al. Ha, pardon. Şöyleymiş. Creeper'lar berbat ya. Creeper'ı kesmem lazım bir şekilde. Buraları aydınlatayım da. Şimdi diye bakıyorum sudan. Akselot'u makselot'u öldürür şimdi. Yanlışlıkla sıkıntı bana. Tamam. Bu öldü. Güzel. Şimdi şuraya birkaç tane daha meşale koy. Aydınlansın burası iyicene. Yukarıda birkaç tane demir görmüştüm. Bu ne? Ne balığı bu? Tropikal balık mı? Git. Gerek yok. Akselotlar nerede? Buradan aşağı düşenler var. Tamam. Onları gördüm. Tabi burada da vardı sanki. Of. Creeper ne? Patlama. Ananı satayım senin. Güzelim mavidi mahvettik. Dur hemen şurayı kapatayım da. Çok zafiyat yaşamayalım diye bakıyorum da. Tamam böyle aksın, o dert değil. Ben buradan kendime yol yaptım. Güzel. Şurayı da kapatayım. Burada iskelet nereye kayboldu? Ne creeper'mış be. Şimdi şuradan şu demiri kırdım. Heh, gel buraya. Akselot'u aldık, tamam. Bir tane aldık. Bunlardan iki tane almak istiyorum da evin orada çünkü çoğaltırım ben. Şimdi bir tane aldık mı sıkıntı. O yüzden şu geride biraz daha demir görmüştüm. Onları da kırayım. Nerede görmüştüm onları ben? Şundan bir tane daha aldım. Buranın girişinin koordinatlarını almak lazım. Oo güzel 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 güzel. Kaç tane oldu? 7 tane. Bir tanesi daha kovaya gidecek. 3 tane çık. 4. Güzel. Hatta 5 tane oldu. Creeper mı lan o? Patla lan. Ne?
Ananı satayım. Neredeydi lan orası? Ya hayır ya. Ne tarafa gitmiştik? Şöyle gidip daireler çizmiştik. Armadillo kabuğu, dur şu an ihtiyacım yok buna. Hayır ya, suyun içindeyken hasar veriyor muydu o? Ben unutmuşum onu. Şu karşı ormanın orada bir yerlerdeydi de girişi. Neredeydi acaba tam olarak? Bu çok kötü oldu. Ben suyun içinde hasar vermiyor zannediyordum onu. Tamam, kuş ağaçların arasında bir yerdeydik. Tam buradaki ağaçlardan bir yerde girişi. Burası mıydı ki lan? Lan buldum. Lan aşağı nasıl ineceğim? Aşağı inersem böyle direkt ölürüm. Yukarı da çıkamayacağız. Dur. Şu çakıllardan kas. Şuradan odun kırıp ineyim aşağıya. Hızlı yapayım derken yanlış yerlere koyuyorum. Şimdi karanlıkta ilerleyeceğiz böyle. De. Şöyle şuradan aşağı kazsam birden düşerim değil mi? Şöyle merdiven tekniğiyle kazalım da. Aa çok güzel. Dur şunun altındakini de kır. Düş aşağı. Sen de düştün mü? Mis gibi şöyle şunun üstüne. Ya yürüyün gidin artık yanımdan. Vallahi creeper görmek istemiyorum. Öleceğiz. En ufak bir şey ölürüz. Ya bir durun Allah rızası için. Lan koordinata tam bakamadım. Of, eşyalar kayboldu gitti. Yemek memek de yok değil mi üstümde hiç? Tüh. Eşyalar kayboldu gitti ya. Neyse baştan kazacağız artık, yapacak bir şey yok. Yatalım da bir sabah olsun. Çok moralim bozuldu şimdi. Da en azından fırında da 7 tane demirim vardı. Onlar kaybolmadı. Şimdi burada odun var mı hiç? Var. Gel bakayım sen. De taş yok değil mi? O kötü oldu. İnsanlar siz bir çevrilin. Şuradan. Yani baştan bir daha kasılacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Aa, orman ağacımız da çıkmış, güzel. Ay Allah'ım, balta yaptım. Odunum var, gidiyorum balta yapıyorum. Şimdi şuradan önce kazma yapmam lazım. Yemek lazım bir de. Yemeği nasıl halledeceğiz bu kadar? Hemen. Diyeceğim de zaten eşyalar kayboldu. Çok kötü oldu bu durum. Neyse hemen yeniden toparlanalım. Bakalım yetişirse gidelim. Eşyaları kurtarmaya. Abi normal taş verir misin artık? Heh. Şunu da at. Şimdi koy altına çık.
At şunları da. Tamam. Şimdi crafting. Yap şöyle bir sürü çubuk. Koy şunları. Şimdi bir tane balta. İkişer tane de kazma yaptık mı? 1, 2, 3. Şimdi gidelim biraz avlanalım. Yapacak bir şeyimiz yok. Bu yakınlardaki hayvanları kesmek istemiyorum. Hani rahat kurarız da çiftliğimizi. Tamam, odunla taş yanımda. En kötü gider hemen orada şey yaparız. Crafting kurur. Bak burada da maden varmış. Şu an maden aramıyorum. Önüme sürekli maden çıkıp durur. Şimdi şu tavukları alalım şuradan. 3 tane tavuk eti. Tamam. Burası mı? Yok, burası değil. Muhtemelen bağlantılıdır da. Yok, az önce girdiğimiz girişi bulmam lazım benim. Bu kadar değildi sanki bu taraflarda. Çok geldim. Benim şurada bir giriş var. Aha. İlk girdiğim yer mi lan? Dur. Şimdi. Burası buradan aşağı devam ediyordu. Evet. Dur, koordinatlarını al şuradan. 2693, ay 93 78 39. Tamam. Artık ölsek de sıkıntı değil. Şimdi buradan ben yol da yapmıştım kendime, değil mi? Az önce geldiğimiz delik neredeydi acaba? Diyeceğim yok. Buradan değil. Buradan çıkmıştık. Burada bir şey yok diye böyle mi devam etmiştik ki? Yanlış yerin koordinatlarını aldık bir de. Ay Allah'ım yarabbim. Ya şu çiğ çiğ yiyeceğim şimdilik. Ulan buldum diye sevinmiştim ya. Çok yanlış yer bulmuşuz. Az önce çıktığım yer nerede benim? Burada. Ben buradan nereye gitmiştim ki acaba? Kaydı izleyip buluruz da aslında. Neyse, bulamayacağım gibi şu an. Dur bakayım, şöyle bir tur daha gideyim. Baktım bulamıyorum. En kötü sonra kaydı izleyip bakacağım ona. Aha. Oo, böyle böyle şeyleri var. Dışarı gelsinler. Onların gözü o ne lan? E sen nasıl yanmıyorsun? Ya öldürme beni burada. 2715 86 56.
Şöyle uzaklaşayım da şuradan. Birazcık canım da olsun. Ya bunun yanması gerekiyor ama. Ya öf. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü burada kapatıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bulamıyorum. Şu alttaki koordinattan dur. Şurada odun yok değil mi? Odunum da yok artık. Ay, hepten sıfırlandık. Neyse. Koordinatları yazacaktım da kayıttan bakarım. Bu koordinatlara gidip buradan bulmaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.